Merhaba. Osmanlı'da içki içilir miydi? Boza'da alkol var mıdır? İçki yasakları nelerdir? Aksırana tıksırana kadar içmek diye tartışmalar sürerken üzerinde uzun süredir çalışılan, tabiri yerindeyse oya gibi işlenen bir kitap raflarda yerini aldı. Tam bir tesadüf eseri bu tartışmanın ortasına düşen ve bu soruların cevabını bulabileceğiniz kitabımız bu. Rakı Ansiklopedisi. 500 yıl süren muhabbetin mirası. Ansiklopedinin yayın yönetmeni Erdir ZAT ve hem danışman hem de yazar olarak kitaba katkıda bulunan, rakı kültürünü de en iyi bilen zat-ı muhteremlerden Vefa ZAT bugün konuğumuz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Hoş bulduk.
Sofular haram demişler, bu aşkın şarabını. Ben doldurur, ben içerim, günah benim kime ne? Ah Haydar Haydar, günah benim kime ne?
Ansiklopedide şunu da okudum. O bardak halıya düşüyor ve kırılmıyor, değil mi? Ses sonradan ekleniyor.
Evet, öyle bir şey vardı.
<laughs> Evet. Şimdi 24 yaşın üstünde olduğunuzu düşünüyorum ikinizin de. Ona göre aslında yani gerçi burada içmek yok.
Çok şükür.
Ama konuşacağız, hani oradan bir başlayalım <laughs> isterseniz.
İsterseniz bu 24 yaşa girmeden evvel küçük bir vurgulama yapalım. Rakı adabının ne olduğunu kısaca bir anlatmaya çalışayım ben size. Rakı nasıl içilir?
Oradan zaten aksırana tıksırana kadar içmeye gelmiş oluyoruz hemen doğrudan, değil mi?
Hemen geliyor. Evet, ağır ağır.
Evet, siz öncelikle bir ona gelmek istiyorsunuz.
Bir gelelim çünkü o aksırana tıksırana kadar o herkes tarafından çok iyi bilinsin.
Buyurun.
Yani o çok, çok önemli çünkü. Efendim, rakı örfüyle içilir, adetiyle içilir.
Hı.
Geleneğiyle içilir, göreneğiyle içilir. Jargonuyla içilir, ritüeliyle içilir. Yani adam gibi içilir.
Hı hı.
Öyle aksırana tıksırana kadar.
Ya da kadın gibi diyeceğim ben şimdi.
Ve şimdi adam derken ben burada kadını ve şeyi
<laughs> Biliyorum, şaka yaptım sadece.
aynı şeyde göstermeye çalıştım.
Bunun için rakının adabı bu. Tabii bu adabı ayrıntılara girdiğimiz zaman herhalde bu bize ayrılan süre yetmeyecektir. Burada keseceğim. Yalnız benim dikkatimi çeken bir şey var. Şimdi <clears throat> birçok çelişkiler yaşadığımız bir ülkedeyiz. Sanki sonu nereye gideceği belli olmayan bir şey halinde nehir gibi akıp gidiyoruz. Şimdi öyle bir ülke düşünün ki, evet, öyle bir şey var ki, burada bir çelişki var ki 18 yaşındaki geldiğin zaman rüştünüzü ispat ediyorsunuz ve size silah ruhsatı veriyorlar.
24 yaş meselesine geliyorsunuz galiba. Evet.
Alabiliyorsunuz bunu. Ama içkili yere giremiyorsunuz veya içki alamıyorsunuz.
Hı hı.
Yani burada silah mı daha tehlikeli, alkol mü daha tehlikeli?
Hı hı.
Yani bunu şey yapmak lazım. Yani bunu düşünmek lazım.
Evet. Silah her halükarda olmasa daha iyi olur diye <laughs> düşünüyorum ben.
Yani en azından yani çünkü 24 yaş bayağı ilginç yani.
Yani evet. İsim benzerliği değil bir tek. Hani onu da izleyicilerimize isterseniz söyleyelim. Erdir ZAT bir Vefa ZAT zaten bu konularla yakından ilgilenenler yemekle, içmekle, kültürüyle, adabıyla sizleri biliyorlar.
Evet, Peder Bey'im olur tabii.
Siz dibine düşmüşsünüz ağacın.
Evet, biraz öyle o tabii.
<laughs>
Aslında bütün bu çalışmanın bu yönde akmasında da tabii şeyi vardır. Çünkü kültürün içinde büyüyorsunuz ve bütün aslında o yıllar içindeki o birikimleri bir şekilde ediniyorsunuz. Rakı Ansiklopedisi'nin çatısını oluştururken de tabii ister istemez bu akrabalığın bir şeyi vardı.
Şimdi şunu sormak isterim. Ben bunun hazırlanma sürecine dışarıdan arada burada katkıda bulunan arkadaşlar sebebiyle de bir ölçüde tanık oldum. Çok çalışılmış olduğunu biliyorum. Burada kaç madde var aşağı yukarıda da söyleyebilirsiniz ve o maddelerin yani şimdi en başından A'dan başlayıp hani <laughs> Z'ye kadar gidiyoruz. Boris Bak'a kadar <laughs> gidiyoruz. Neler neler var. Bu maddeler
Züğürt yaylasıdır benim için.
nasıl belirlendi? Nedir acaba?
Ama keşke Boris Bak'ı seçmeseydiniz çünkü
Evet,
Boris Bak çok güzel. Ben onu özellikle seçtim.
halka doğru.
Anlayan anlar. Boris Bak, evet.
çok çok aslında isabetli. O da mesela Hrant Lusigian ki bu memleketin yetiştirdiği en büyük değerlerden biri olan klarnet ustası Hrant Lusigian'ın çok şahane bir esprili bir armağanıdır.
Evet.
Genel olarak kültüre diyelim. Çünkü içki kültürü işte o genel kültürün bir parçası. Bu şeye geliyoruz. O 1755 madde nasıl oluştu? Aslında gerçekten kısıtlamak ve belli kriterlerle bazı şeyleri dışarıda bırakmak zorunda kaldık. Bundan çok daha fazla.
Biz Boris Bak'ın ne olduğunu söyleyelim. Benim içime tam sinmeyecek. Hani böyle mealen söyleyebilirsiniz.
İsterseniz ben
Vefa Bey
<laughs> Buyurun.
birlikte uzun yıllar Hrant Müzikler'le birlikte çalıştık. Yani ben müzisyen değilim ama aynı salonu paylaştık. O müzik işi yaptı. Biz hizmet personeli olarak hizmet verdik. Boris Bak'ın bu kadar büyüklükte, yani balon bardak var ya, sniffer bardak, şöyle bir bardağı vardı. Alt tarafından şöyle tutarsınız avucunuzun içine, konyak bardağı gibi. Onun içine 3 porsiyon vodka ağırlıklı, ana içkisi vodka olan bir kokteyl hazırlardık. Ve onu aldığı zaman Boris Bak derdi, dip kısmından öper, ondan sonra yudumlardı onu. O Boris Bak, affedersiniz, popoma yap anlamına
<laughs>
Ermenice bir sözcük.
Yani kadehin o arka tarafından, alt tarafından söz ediyor oluyor o zaman.
Ama argo bir sözcük. Yani bu böyle şey gibi
Evet.
aynı zamanda
duruyor ya.
<laughs> Evet.
kaldırıp dikmek.
Fondip diye.
Evet.
Şimdi ona takıldık, konuştuk ama 500 yıllık hikayeden söz ediyoruz burada. Bu 500 yıllık hikaye aslında bugünlerde tartışılan, aslında o kadar da tartışma konusu olmayan, çünkü kitaplarda da yerini bulan bazı bilgileri de içeriyor. 500 yıllık bir rakı kültüründen söz ediyoruz. Öyle.
Aslında daha eski.
Daha da eski olması lazım.
Aslında çok daha eski.
Ama 500 yıldır.
500 yıl dememizin sebebi o bu 500 yıldan itibaren izlenebilir bir süreklilik içinde, tarihsel belgelerde izlenebilir bir devamlılığı gördüğümüz için ona 500 yıl diyoruz. Ki aslında başına da Fuzuli'nin meşhur Bengubade eserini kabul edip koyabiliyoruz. Anadolu'da aslında imbik kadar eski bir gelenek olduğunu söyleyebiliriz. Bu yöndeki araştırmalarda derinleştikçe eminim çok daha eskilere götürülecektir. Fakat bu zaten 500 yıl bize <laughs> fazlasıyla büyük bir tarihsel kesitti.
Alan açmış durumda, evet.
Böyle bir alan açmıştı. Fakat şeyi görmek mümkün. Yani Osmanlı'da bu içkinin apayrı bir yeri olduğunu, özellikle Osmanlı nüfusunun büyük bir şeyle önemli bölümünü oluşturan Müslüman halklar dışında önemli bir bölümünü oluşturan Rumlar, Ermeniler ve Yahudiler arasında içki kültürünün yaygınlıkla geliştirildiğini biliyoruz.
Şimdi mesela bu kitapta İstanbul'un fethinden sonra da meyhanelerin, yani Bizans'tan kalan meyhanelerin varlığını sürdürdüğü de anlatılıyor.
Tabii.
Ardından gedikli meyhanelerden, koltuk meyhanelerinden 19. yüzyılda ortaya çıkmış bir formülle ve de aynı zamanda yani sosyolojik bir tarafı da olan bu meyhane ayrımlarına, Selahattin meyhanelerinden söz ediliyor falan ve klasik meyhanelere kadar geliniyor. Belki bundan da kısaca söz etmek lazım.
Tabii tabii. Bakın ben önce bir şey ekleme yapayım.
Hı hı.
Çünkü orada bir boşluk kaldı. Bu ansiklopediden evvel
Hı hı.
Ahmet Refik Altanay, yani Tarih Kurumu'nun, Türk Tarih Kurumu'nun kurucusu ve başkanlığını yıllarca yapmış tarihçi bir deha.
Hı hı. Hı
Onun eserlerinden yararlanarak bugüne kadar rakının ilk defa 1550 ile
hı.
1550-55 yılları arasında kesinleşti. Çünkü tarihi belgeler var o güne kadar.
Hı
Ama bir araştırma yaptığımız dönemde Bengübade'yi bulduk ve Bengübade'de 1515'te 1520 arasında yazılmış ve bir 30 sene daha böyle şeye çektik.
hı. Hı hı.
Geriye çektik yani.
Hı.
Bir genişleme oldu yani.
Peki burada padişahların da isimleri geçiyor. İçenler var mı aralarında?
Yani şimdi şöyle
Yani ben içkici olarak bilinen vezirler olduğunu biliyorum ama. <laughs>
Şimdi orada enteresan bir konu var. Yani burada mesela Kanuni'nin şey yapması, içki yasaklaması. Kanuni devrinde de içki yasak değildi. Bir dönem yasaklandı içki. Yani bahsetmiş olduğunuz meyhaneler, yani Bizans'tan bize miras kalan, daha evvel Bizans'a da Batı Roma İmparatorluğu'ndan kalan meyhaneler bize kadar geldi. Ama bu meyhaneler Fatih'ten, Fatih Sultan Mehmet'ten Yavuz Sultan Selim'e kadar aynen devam ettiler.
Hı hı.
Aynen, ama denetim altında. Yani Bizans'taki gibi kadın şeyi yok orada.
Hı hı. Hı hı.
Meyhaneye giremiyor. Ancak şeyde vardı, Bizans'ta vardı.
Hı.
Yavuz'a kadar kadın giremiyor meyhaneye.
Sonra giriyor mu?
Yani farklılıklar var.
Yok.
Tabii işte o nasıl giriyor onu anlatıyor şeyde.
Ben o kadar da çok... Hocam vallahi yani çalıştım, <laughs> baktım, maddeleri böyle hızlı hızlı okudum ve de hani
Tabii tabii. Yok, rahat edin efendim.
Yok Yavuz, yani şeyi düzeltelim orada, Yavuz'dan sonra giriyor diye bir şey yok.
içer gibi okudum diyeyim, öyle söyleyeyim size.
Tam tersine bir şey var orada. Aslında yani Yavuz'a kadar sarayda içki içilip içilmemesi pek bir sorun değil. Ne zamanki hilafet geliyor ondan sonra bu keskin yasaklar başlıyor. Daha öncesinde ki Osmanlı'nın Bektaşilik hakim ve Bektaşilik'te böyle yasaklar zaten mevzu bahis değil, içkiye bakış farklı, perspektif farklı.
Hı. Ama bu arada 19. yüzyılda da yine legal meyhaneler olduğunu görüyoruz.
Her dönemde
Değil mi? Her dönemde var.
Tabii o gedik dediğimizde zaten o.
legal.
Ki,
Osmanlı'da lonca sistemi var ve meyhanelerin de kendi lonca
hı.
sistemi geri bir örgütlenmesi var ve gediği olan meyhane çalışabiliyor. Fakat şimdi tabii gedik o mu? Koltuk meyhanesi diye bir mefhum var ve ne bileyim ayaklı meyhaneler bile
Yani dolaşanlar. <laughs>
dolaşarak, evet, içki satan meyhaneler bile bir yaşanmış. Yani Osmanlı o kendi kozmosu içinde bir sürü renk yaratmış bununla ilgili.
Hı. Masa çok sonradan giriyor.
Masa 19, evet, 19.
Masa 19. yüzyıl. O zaten
yüzyılın sonu.
Aha.
yani o çok, orada da çok enteresan. 2. Abdülhamit dönemi çok tartışmalı bir dönemdir. 2. Abdülhamit döneminde gerçekten bugünkü eğlence kültürünü ortaya çıkaran evet şeyler, gelişmeler yaşanmış.
Hı. Bu fotoğrafta gördüğümüz neresiydi ya da hangi örneği?
Bu Beyoğlu'nda 1930'larda çekilmiş bir fotoğraf, bir
Koltuk.
klasik meyhaneler bunlar daha çok.
Evet.
Bu koltuk olma olasılığı ama bu...
Sanki ben hocam çalıştım diyorum. Bakın onun altı koltuk diye yazılıydı.
Heh.
<laughs> İkincisi öyle. Evet, şimdi bizim bugün hiç bilmediğimiz bir, yani daha doğrusu bilenler vardır tabii ama artık yaşamadığımız, yavaş yavaş böyle birkaç girişimle yapıldı, sakızlı, sonra geri mi döndü bilmiyorum ama bir duziko ve mastika ayrımı var bir de.
Evet.
Şimdi bu tekel öncesi var olan, tekelle beraber de bitmiş olan bir ayrım olarak çıktı ortaya anladığım kadarıyla.
Aslında 19. yüzyılın sonuna kadar gelindiğinde bitiyor.
O duziko ne, mastika ne, onu bir kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi efendim ben orada ben bir tenaküs içindeyim.
Zamanımız gidiyor o yüzden.
Onu orada bir şeyim var ve bundan sonraki şu anda 7-8 yıldır şaman kültüründe alkolün yeri ve şaman kültüründe Türk insanının sosyal yaşamı günlük, hani günlük yaşamıyla ilgili araştırmalarımı sürdürüyorum.
Hı. Hı.
Ama bu ansiklopediden sonra düz ve düzikoyu zannediyorum ayrı bir kitap olarak yayınlayacağım.
Hı. Hı.
Çünkü orada bazı kafamda takılan şeyler var. İstifhamlar var, soru işaretleri var.
Şimdi duziko ne, ben onu söyleyeyim. Duziko Erdir ZAT.
Erdir.
Şimdi 1880 Osmanlı'da endüstriyel rakı üretiminin başladığı tarih. Ondan sonra bütün bu özel rakı markalarına izin veriyorlar. Onun öncesinde meyhanelerde ilk popülerleşen mastika. Şimdi mastika ile düzükonun arasındaki fark mastikanın anasonun yanı sıra veya anasonsuz sakız içermesi.
Yani
Mastik içermesi. Oradan geliyor mastika. Fakat kültür bir şekilde ikisi arasında bir tercih uyguluyor ve çok hızlı bir şekilde bugün bildiğimiz rakının atası olan düziko. Yani düz olan, sakız içermeyen rakı popülerleşiyor, yaygınlaşıyor.
Onun da İşte böyle
Evet, bu. Bu bizim bildiğimiz yani düz rakı tabii şeyler arasında aynı zamanda düziko, düz rakı bizim bildiğimiz bugünkü rakının atası.
anladığım kadarıyla buradan yurt dışına da çıkışlar oluyor. Yani yabancı dilde gördüğümüz bir takım şeyler de, etiketler.
İhracat genellikle Mısır'a yapılıyor. Mısır karanlığına da zaten tekel zaten ihdas edilmiş o zaman, kurulmuş. O dönemde ihracat başlıyor.
Tabii.
Yalnız orada düziko kelimesinde bir küçük bir ilave yapmak istiyorum. O dönemde yani Cumhuriyet döneminden evvel meyve rakıları var. Mesela şeftali rakısı var, çilek rakısı var, kayısı rakısı var.
Erik vesaire.
Bunlar düziko bir ihtimalle önce grappa olarak çıkıyor, düz olarak çıkıyor. Ondan sonra anasol ilave ediliyor.
Peki. Ben gene zaman geçirmeden şu bardak meselesine gelmek istiyorum. O bardakları belki görebiliriz. Eğer elimizde varsa. İşte buradalar. Soldan başlayarak kim sayar? Erdir Bey.
Aha, çok şey var.
Hayır, siz buyurun Vefa Bey.
Şimdi
Görebiliyor musunuz? Hızlı gitmemiz lazım ama.
bülbül ağzı
Biraz kondens yapmamız gerekiyor. Bülbül ağzı, ikisi bade kadehi, leylek boynu.
Ama bunları sayarken şimdi aslında biraz sol başta geçmişteyiz değil mi?
Tabii.
Şimdi ben bugünlerde hiçbir yerde bu bülbül ağzı dediğimiz kadeh, yani ayaklı kadeh şeklinde rakı servisi yapıldığını görmüyorum.
görüyorsunuz.
Rakının o klasik dönemi.
Ben görmüyorum ama onu herkes görüyor. Bakın efendim, kulüp rakısının üzerindeki resimde orada var ama hiç kimse farkında değil.
Hah, orada vardı. Evet.
Yani
Evet.
Bülbül ağzı, orada bülbül ağzı var.
anlatabiliyor muyum? Esas
Ama şimdi bu değişim neden oldu? Hani ona da gelmenizi ben istiyorum. Sayalım gene isimlerini. 1 numara bülbül ağzı, 2
2 numara, 2 ve 3 numara bade kadehi, 4 numarada leylek boynu var.
var.
Ondan sonra ne?
Tiryaki kadehi, o yüksek kadeh
Tiryaki tek kadehi ondan sonra.
<laughs> Cura.
curadan en ufağıdır.
Curadan en ufağı ve bildiğimiz rakı bardağı.
Küçük kadardır.
Tamamen teknolojinin değişmesi, buzdolabının devreye girmesi, yaşam biçimiyle ilgili.
Bu çok güzel.
Eskiden karlık var.
Yani Osmanlı'nın döneminde yazları bile Osmanlı kışın Uludağ'dan getirdi İstanbul'a karları böyle derin mahzenlerde işte çeşitli korunaklarla koruyup yazın her şeyi soğutabiliyor.
Hı. Hı hı.
Hatta dondurma da yapabiliyor isterse. Böyle bir gelenek var. Ve tabii ister istemez o rakı masasında karlık şeklinde gelmiş. Şu gördüğünüz eski kadehler karlıklara saplanabiliyorlar.
Hı hı.
Zaten susuz içiliyor.
Kesi konik biçiminde olduğu için rahatlıkla karın içine girebiliyor.
Konik olduğu için de değil mi?
Konik olduğu için yani
Şimdi ehli keyifler o işi görüyor gibi ama şu da var.
Tabii.
ehli keyifler havuz, rakıya havuz yapılır.
Buzdolabı çıktı.
Onun moderne çağdaşı, o ayrı bir olay.
Evet, o buz içinde falan.
Tabii.
Teknolojik gelişme dediniz. Yani buzdolabı çıktı, o kübik buzlar geldi. Sonra ne oldu? Bardak.
Sonra büyük tartışma var tabii. Rakıya buz girer mi girmez mi? Mesela 1950'lerde.
Girer mi Vefa Bey? Siz ne derseniz o...
Rakıya girmemesi lazım.
Tamam, anlaşıldı mı?
Yeterince soğuk olmalı ve su ilave edecekseniz aynı derecede soğuklukta olmalı su.
<laughs> Evet. Ben süremizin bittiği uyarısını alıyorum. Çok fena. O kadar çok konuşacak şey var ki. <laughs> Köragop'tan Lambo'ya vesaire. Boza'da alkol var mıdır? Burada bir
Efendim, ben size yalnız bir şey söyleyeyim.
Yeniçeri Boza hikayesi var ama.
Boza'daki alkol ve kuru fasulye pişiriyor musunuz evde?
Evet.
Pişiriyorsunuz mutlaka. Milli yemeğimiz.
Evet.
Kuru fasulyenin hepsini bitiremediniz. Bir kenara koyun. Ertesi günü bozadaki şey kadar, alkol oranı kadar o kuru fasulyede de alkol vardır. Buyursunlar kimyagerleri, bilim adamlarına sorsunlar. Aynı şeydir. Yani oradaki, bozadaki fermentasyonu devam ettirirseniz alkol derecesi yükselmeye başlar. Mırmırık boza, Tatar bozası çok yüksek fermante olmuş bir bozadır. Aşağı yukarı 4-5 derece, yani biradan bile yüksek alkole sahiptir. O bozayı yasak etti 4. Murat. Bu bozayı değil. Yani bu kitabın okunması lazım efendim. Aksıra tıksıra içilmediğini, adam gibi içildiğini, nasıl içildiğini değil.
Hı hı.
Padişahlarımızdan başlayarak
Hı hı.
Yeniçerilere gelmeli, Yeniçerilerden bugüne gelmeli.
Hı hı.
Ki bunun ne olup ne olmadığı anlaşılsın.
Erdir ZAT, çok hızlıca bütün isimleri sayamayız. Ama hocalarımızı belki saymak lazım. Belki burada emeği geçen birkaç ismi de ekleyerek.
Danışmanları.
Evet tabii
Süremiz bitti, o yüzden çok hızlı olmamız lazım.
yani danışma kurulu var. Danışma kurulu da tabii Murat Belge, Çağatay Anadol, Raşit Çavaş, sevgili Figen Basmacı, kendisi bütün bu içki maddelerini hazırladı, yazdı.
Onun dışında Ahmet Bey, Vefa Bey, Ahmet Öz, Çiçekten Hanım var.
Hı hı.
Figen Başkan.
Ve bizim burada tabii çok anmamız gereken sevgili Erol Üyepazarcı, tarih yazarı.
Daha Erol Üyepazarcı.
Erol Bey yani ansiklopedinin gizli dinamosu olarak müthiş katkılarda bulundu ve her an moral verdi.
Hı hı. Hı hı.
Aman çocuklar devam, tamam güzel iş yapıyoruz.
Kendisini konuk etme zevkini bir kez de ben yaşamıştım.
Evet.
Şimdi yani içine rakının girdiği ve bu kültürün yayıldığı ne varsa hepsi burada. Eski tabirler, eski meyhaneler, ne varsa, isimler.
Evet.
Ne diyeyim ben bilmiyorum. Her şey eksik kalacak.
Yani ben bir şey ilave edebilir miyim?
Süremizi çok aştık hocam.
Yani şu tek bir cümleyle, tek bir cümle.
Bir cümleyle alabilir miyim? Evet.
Bu ansiklopedinin toplumun bütün kesimlerinden, en aşağı kesimlerinden devlet büyüklerimize kadar okunması lazım.
Evet.
Okunma ki biz bunu içkiyi özendirmek için değil, içki kültürünü yükseltmek için.
Hı hı.
İçki kültürü yükseldikçe kişi başı tüketim oranı düşer, ancak tüketici oranı artar.
Hı hı. Hı hı.
Şayet biz kişi başı düşürmek istiyorsak kültürünü vermeliyiz. Bu kültürdür. Onun içinde yasaklamalar olmaz.
Bir takım inceliklerinde kaybolmaması çok önemli. Çok insani güzel şey var bunun içinde. Hikayeler de var. Özellikle insan hikayeleri çok çarpıcı. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza geldiğiniz için.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Burada emeği geçen herkese de isimlerini saymak mümkün değil. Gerçekten özveriyle çalışan birçok kişi olduğunu da biliyorum burada.
Sağ olun.
Tekrar sağ olun, ellerinize sağlık diyoruz.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Rakı kültürünü konuşmaya çalıştık ama çok daha fazlası bu kitabın içinde. Hoşça kalın. Güzel bir hafta sonu diliyoruz.